Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün sağlık sektörü için Google A Ds'den nasıl reklam çıkmalıyız onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce hala abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Şimdi sağlık sektörü, sağlık hizmeti için bir hizmet reklamı çıkmamız lazım. Yani potansiyel müşterilere bir şekilde ulaşmamız gerekiyor. Buradan yeni kampanya oluşturuyorum. Ve burada hedefimizi seçiyoruz. Şimdi bize bir potansiyel müşteriye ihtiyacımız olduğu için buradan potansiyel müşterilere geliyorum. Dönüşüm hedeflerimde ne istiyorsam onu seçiyorum. Şu an yükleniyor. Burada zaten dönüşümleriniz çıkacak bu şekilde. Bu dönüşümler ne işe yarayacak? Daha sonrasında yeniden pazarlama için kullanırken verileri hani kaç kişiye, hangi insanlara ulaştığımızı görmek için, yani veri istatistikler için bu dönüşümleri kullanıyoruz. Buradan bir kampanya türü seçin diyor. Şimdi biz videoda YouTube videosu olarak paylaşmayacağız. Yani YouTube'da izleyiciye ulaşmak istemiyoruz. Görüntülü reklam ağı da oluşturmak istemiyoruz. Sonuçta hizmetiz, yani bizim bir görselimiz yok aslında. O yüzden buradan arama ağından, ya Google üst sıralara çıkarak hani Google reklamı vermek istiyoruz. Buradan hedefimize nasıl ulaşmak istediğimizi seçmemiz lazım. Web sitesinden, telefon aramasından, mağaza, uygulama, potansiyel müşteri formu. Şimdi mağaza ve uygulama indirme işlemleri bizimle bir ilgisi yok. Neden? Çünkü biz hizmet sektöründeyiz. Sağlıkla alakalı bir mağazamız yok, bir uygulamamız şu an mevcut değil. Uygulama ileriki zamanlarda mevcut olabilir ama mağazamız yok. Telefon araması, web sitesi ve potansiyel müşteri formu. Bu üçünü iyi seçmeniz gerekiyor. Hani potansiyel müşteriniz web sitenize gelerek bilgi mi alsın, oradan mı ulaşsın, direkt telefonla mı arasın, yoksa form doldursunlar, siz mi arayacaksınız? Diyorum ki ben telefon araması olsun ama ben a, yine de bu reklama müşteri formu uzantısı ekleyeceğim. Onu da göstereceğim. Şimdi diyorum ki telefon numarasıyla bana ulaşsınlar. Şuradan sağlık hizmeti diyorum kampanyaya.
Şimdi burada dönüşümler, dönüşüm değeri, tıklama, gösterim payı var. Eğer dönüşümlerinizi araçlar ve ayarlardan hala yapamadıysanız ya da yapmadıysanız tıklamalarla devam edebilirsiniz. Buradan da maksimum, bunu isterseniz sınır belirleyebilirsiniz, isterseniz belirleye-, belirlemeyin. beş ya da on arasında belirleyebilirsiniz ilk başta. Sonraki diyorum, burada Google arama ağı iş ortaklarını dahil etmiyorum. Tüm Türkiye ve ya şöyle sağlık hizmeti diyelim, biz saç ekim, estetik o şekilde bir hizmetiz. Buradan başka bir yer girin diyorum. Diyorum ki Türkiye olsun, İngiltere olsun. Çok fazla gelen var. Başka diyorum ki Kanada olsun. Ya bana en çok oralardan geliyor. En çok talep şu an oralardan var. Bu üç ülkeyi seçtim. Daha sonra aşağı iniyorum. Buraya İngilizce, şöyle İngilizce, Fransızca diyorum. Ve diğer ayarlara bakalım. Şöyle. Buradan başlangıç ve bitiş tarihi ekleyebilirsiniz. E, reklam zaman planlaması ekleyebilirsiniz. Hani hangi saatler arasında, hangi günler arasında. Şimdi bizim sektörümüzde yabancı ülkelerde olduğu için diyorum ki a, reklam zaman planlamasına gerek yok. İleri diyorum. Web siteniz varsa buraya web sitesine U R L'sini girerek ya da buradan saç ekimi diyorum. Hani bana anahtar kelime önerileri gösterir. Sizinle alakası olmayanları şöyle silebilirsiniz ve tam eşleşme olması için bu anahtar kelimelerin soluna tırnak işareti, sağına tırnak işareti, soluna tırnak işareti, sağına tırnak işareti. Emin olun bu tam eşleşme sizin reklamınızı daha doğru göstermenize yardımcı olacaktır. Burada size alakası olmayanları da silin. Negatif kelimeleri de ekleyin. Yani en ucuz saç ekimi gibi bir şeyi ekleyin. Bir de biz yurt dışına da çıkacağımız için Aa, diyorum ki saç ekimi ne oluyor? Hani şeyde İngilizce'de, İngilizce'de değil, sektörde bazen farklı olabiliyor. Saç ekimi. Bakalım sektörde adı bu şekilde mi geçiyor? Evet, sektörde de ismi bu şekilde geçiyor. Ben de buraya bunu yazıyorum ki şimdi bizim hedef kitlemiz yurt dışında da olduğu için İngilizce'de anahtar kelimelere ihtiyacımız olacak. Evet. Bu şekilde Türkçeleri de ekleyin. Daha sonrasında telefon araması üreten reklamlar dediğimiz için telefon numaramızı yazdık. Bakın burada U R L'mizi giriyoruz. Yani web sitemizi. Buralara başlıklar. Bakalım. Bakın neler yapmışlar. Bakın reklam, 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 reklam. Diyorum ki ben de şunu alayım. Tabii siz bu şekilde yapmayın. Siz kendi şirketinize ait bilgilere girin. Başlıkları daha şey yapabilirsiniz. Hmm. Özgün. İşletme adımı da saç, hmm. Şöyle yapalım. İşletme adı Neox Estetik diyorum. Bakın. Açıklamamızı yazıyoruz. Şurada yurt dışına da çıkacağımız için reklamı şöyle İngilizce açıklamaları da yazıyorum. Ben şu an kopyala yapıştır diyorum ama siz bunu yapmayın. Reklam U R L seçenekleri var. Buna gerek yok. Tamam diyorum. Sonraki burada açıklama metni uzantıları, yani daha fazla, bakın şuradaki şeyler daha fazla gözükmesi için bu açıklama metin uzantısını da mutlaka yapın. Mesela Şöyle yine diyor, ek bilgi ekleyin diyor. Saç ekiminde dünyada bir numara. Saç ekiminde indirim. Tabi bunları İngilizce yazın. Estetik ve saç ekimi. Bu şekilde bunları da yapıp kaydet diyorsunuz. Ön izlemesini göstereceğim size şimdi. Bakın burada gözüküyor. Daha sonrasında diğer uzantılar seçeneğimiz de var. Ek açıklama, potansiyel fiyat, promosyon. Ben potansiyel müşteri formu da istiyorum. Buradan yeni oluştur diyerek şöyle bir a, potansiyel müşteri formu oluşturun. Yani isim, soyisim, posta, telefon numarası yapıp size gönderecekler. Ben sıfırdan şu an oluşturmuyorum. Kaydet. Diğer uzantılar, diyorum ki fiyat uzantısı da olsun. Neden? Çünkü yurt dışına da çıkıyorum. Burada servis seçeneğini seçiyorum. Ba-, e, fiyat uzantısı başlık olarak da hair transplant price diyorum. Diyorum ki işte iki bin dolardan başlıyor. Buraya açıklamamı yazıyorum. Kaydet diyorum. U R L de istiyor, açıklama da istiyor. Açıklama yüzde elli indirim diyorum şu an. İngilizce yazın tabi bunları. Şöyle şu U R L'imi de girdim. Mobildeki de aynı diyorum. Kaydet dedim. En az üç fiyat uzantısı diyor. Buraya estetik botoks diyelim buna. Botoks bin beş yüz diyelim. Şuraya açıklama yazıyoruz. U R L'mizi koyuyoruz. Bir adet daha. Buna da Hmm. Saç ekimi diyeyim. Tabi bunları siz bu şekilde yapmayın. Saç ekimi, yani gerçek fiyatlarınızı koyun. Açıklamayı açıklama yazıyorum. Tekrar U R L, U R L kaydet diyorum. Buradan ön izlemesini göstereyim. Bakın bu şekilde fiyatları da çıkacak. Bunu eklemek zorunda değilsiniz. Ben sadece göstermek istedim. Diğer uzantılardan da promosyon diyorum ki promosyon ismi yok. Özel gün yok. Bunu İngilizce seçiyorum. Para birimi yine dolar olarak seçiyorum. Fiyat indirimi yüzde indirim diyorum ki yüzde yirmi indirim fırsatım var. Öge'de saç ekimi U R L'mi koyuyorum. Promosyon üzeri bunlar yok. Kaydet dedim. Bunun da ön izlemesini göstereyim size. Bakın burada saç ekiminde yüzde elli indirim. Yine koymak zorunda değilsiniz. Ama koyabilirsiniz. Koymak isterseniz diye gösterdim. Sonraki diyorum. Burada günlük diyorum ki yüz T L'den çıksın. Neden bu kadar fazla verdim? Yurt dışına da çıktığımız için. Şimdi saç ekimi reklamımız için bu şekilde bir potansiyel müşteri reklamı çıkabilirsiniz. Burada anahtar kelime ve şeylerde bir problem olduğunu gösterdi. Kırmızı işaretle gösteriyor. Burada U R L koymamız gerekiyordu. Ben koymadım. Bunları da yaptıktan sonra burada bütçede onayladım. Daha sonrasında inceleyerek burada kampanyayı yayınla butonu çıkacak. Buraya U R L koymadığım için şu an çıkmıyor. Siz web sitenizi koyun. Kampanya yayınla dedikten sonra İngiltere, Kanada ve Türkiye'de reklamınız çıkacaktır. Bu şekilde sağlık hizmeti olarak Google'da reklam verebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Hala takip etmiyorsanız, yani abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Diğer eğitimlerde görüşmek üzere.